Ya ahir zaman o kadar harika ki. İşte şöyle diyor mu? Darwinizm mesela olacak iş değil. Yani adamların tükenmez kaleme tapmasından daha mantıksız ama yapıyorlar.
Daha mantıksız. Evet.
Mesela cübbeli diyoruz. Yani ben mesela kan akıtmayacak diyorum. Burun dahi kanatmayacak diyorum. Kan akıtacak, burnunda kan, yani olay çıkacak, hepsini doğrayacak, asacak, kesecek dedi diyor. Yani Allah Allah, yani rüya gibi ya.
Tam tersi bir anlayış.
Yani inanılır gibi değil. <laughs>
<laughs> İnşallah. Hakikaten
Yani cadde tavanda gidiyor, arabalar ters gidiyor falan, böyle bir acayip bir şey <laughs> ters düz oldu yani.
inşallah.
Bu da ahir zamanın bir özelliği yani.
Evet.
Çok çok şaşırtıcı şeyler oluyor. Hayret edecek şeyler oluyor.
Maşallah.
Yani çok aleni ve sarih olan, gözle görülen şeyler alenen reddediliyor. Mesela akıl almaz yalanlar söyleniyor. Artık ispatı saniyesinde mümkün olan, net ispat edecek şeyler alenen gözümün içine baka baka yalan söylüyorlar.
Evet hocam.
Bu mucize yani, başka <laughs> ne söyleyeyim ya.
Evet.